Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi gayrimusarrif'i de okuduktan sonra böylece ne yapıyoruz? Ve taksimus salis. Kitaptan yüz sekseninci sayfadayız. Ve taksimus salis, üçüncü taksim. Dört taksim var demişti. Bihasebin nev'i, nevi itibariyle. Yani İrabın nevisi kısımları. Ve bu da erbaatın dört kısımdır. Ref'un ve nasbun, ref nasb bu müşterekâni beynel ismi vel fiil. Bu ikisi isim ve fiil arasında ortaktır. Ve cerrun, cer muhtasun bil ismi, sadece isme aittir. Ve cezmun, cezim ise muhtasun bil fiili, sadece fiile aittir. Cer isimde olur, cezim fiilde olur. Ve alametü ref, ref alameti erbaatın dörttür. Dammetu, dammetun yani ve vavun ve elifun ve nunun. Zamme, vav, elif, nun. Ref alameti. Alametun nasb, nasb alameti hamsın beştir. Fethatun ve kesretun ve elifun ve ya'un. Ve hasf, ve hasfun nuni. Nun hasbi. Bu da nasb alameti oluyor. Ve alametül cer, cer alameti selasetun üç tanedir. Kesretun ve fethatun ve ya'un. Ve alametül cezmi, cezm alameti selasetun üç tanedir. Hasbul hareketi ve hasbul ahir ve hasbun nun. Bunlar nerede oluyor? Ref ne zaman mesela? Zamme ne zaman ref alameti oluyor? Nun mesela ne zaman ref alameti oluyor? İşte fetha ne zaman nasb alameti oluyor? Ne zaman cer alameti oluyor? Bunları bir alıştırma yapmanız lazım. Bazen fetha olur, cer, cer alameti olur. Bazen nasb alameti olur. Ye bazen nasb alameti olur, bazen cer alameti olur. Elif bazen ref alameti olur, bazen nasb alameti olur. Nun bazen ref alameti oluyor, bazen cezim alameti oluyor. Düşmesin falan. Bunların farkını hafiften bir müzakereyle anlayabilirsiniz. Ve taksim rabi'u, dördüncü taksimde bir hasebi sıfatı. Bir hasebi sıfatı, sıfat hasebiyle, vasıf hasebiyle. Yani irabın vasıflanması itibaridir. Fehuve bu nedir? Selasetün, üçtür. Lafziyun, lafzi irab ki yazharu fil lafzı. Yazharu açığa çıkar fil lafzı. Lafızda belli olur. Lafızda hissesi olur. Ve takdiri ikinci takdiridir. Üçüncüsü ve mahalliyün mahallidir. Takdiri varsayılıyor. Mahalli bölge itibariyle. Fel nezkür zikredelim neyi? El ahireyn, son ikisini. Takdiri ve mahalliyi anlatalım ki bunlar azdır. Ki hatta böylece yürüme bilinsin. Ennema adahuma, ennema adahuma bu ikisinin gayrısı nedir? Lafzı lafzidir. Olduğu bilinsin. Kısa olanı anlatırlar. Geri kalan lafzidir derler. Ve takdiri, takdiri olan nedir? Ma iraptır ki la yezeru zahir olmaz fil lafzı lafızda. Lafızda ortaya çıkmaz. Ne yapılır? Bel bilakis yukadderu takdir edilir. Nerede? Fi ahirihi. Murebin sonunda bu var sayılır. Niçin? Limani'in bir maniden dolayı. Fihi kendisinde. Kendisinde bir mani var. Ama neden başka? Gayral irabil hakiki. Hakiki irabdan başka. Hakiki irab mani olsa o zaman o mahalli iraba girer.
Yani harfi cer cer etti orayı. Onunla beraber ne olacak? Mef'ul olacak. Mesela merertü bi Zeyd'in. Zeyd'i harfi cer cer etti. Hakikaten irab var orada. E sen şimdi Zeyd'in mef'ul yapacaksın. O zaman merrenin nesi oluyor? Mahallen mensup olarak mef'ul oluyor. O zaman mahalli iraba girer. Demek ki hakiki iraptan başka bir mani var. Yani ya illetli harf vardır ya iki tane sakin cem oluyordur. Ne bileyim artık orada bir sayacak şimdi bir tane. Bunlar olduğu yerde irab takdir ediliyor, varsayılıyor. Ve la yekûnü olmaz bu. İlla ancak olur. Fil mureb, murebde olur. Mureblerde olur bu. Mebnide değil. Mebniler mahalli irab alır. Kel lafzı, lafzı irab gibi. Ve zalike bu nerededir? Fi sebati mevadi'a. Mevadi'a. Sebati mevazza, seba muzaf, mevaza muzaf ileyhtir. Cerri nerede? Sebati meva, fi sebati mevadi'a. Sebati fi harfi cer etmiş. E, mevazayı da seba kelimesi cer etti. Ama cer alameti işte fethadır. Neden? Gayrimusariftir. Okumuştuk ya. Sigay müntelcumu diyoruz. Mesacide vezinde gayrimusariftir. Cerri fethayla. El evvelu birincisi müfredün. Müfred isimdir. Öyle müfred ki ahiri bu sonda var elifun. Elif var. Sonda elif olduğu için her türlü irabı alamıyor. Ve in huzife şayet hasfedilse bile niçin litikâ sakineyni. İki sakin cem olduğu için başka bir sakinle birleştiği için hasfedilse bile orada irab ne oluyor? Takdir oluyor. Fe bakarız. Fe inkâne ismen, eğer o kelime sonunda elif olan kelime isimse fe irabun irabı fil ahvali selasi üç halde nedir? Takdirin takdiridir. Nahu el asa. Yani canil asa, retül asa, meretü bil asa deyince irab üç halde de burada takdir oluyor. Ve asan, elif lamsız da asan. Ve inkâne fiilen, eğer bu sonunda elif olan kelime fiil ise feref'uhu takdiriyun. Feref'u refi ve nasbu nasb hali takdiriyun. İki hal. Ref ve nasb takdiridir. Ve cezmu cezm halidir. Lafziyun. Lafzidir. Orada lafız düşüyor. Nahu yakşa, yani yakşeyyuydu. Ye üzerine zammarı nasb ettik. Takdir ettik. Ve len yakşa, len yakşa, orada ye ne oldu? Elife döndü. Yakşa oldu. Len yakşa. Ve lem yakşe. Len yakşa. Orada ye olacak. Evet. Takdiren fethe var. Niye? Çünkü ye'nin makabinde fethe olsa ne oldu? Elife dönüyordu. Ve lem yakşe. Lem yakşe de ye sondaki elif ye suretinde yazan elif düştü. Harf eksildi. İrab lafzı oldu. Ve sani ikincisi takdir irabın ikincisi nedir? Ma o kelimedir ki udife izafe edildi ila ya'il mütekellimi. Mütekellim yasına izafe edilen isimlerdir. Ama gayret tesniyeti tesniyeden başka. Evet. Tesniye değil de diğerleri. Fe inkâne cem'el müzekkeri salime. Fe inkâne olursa o isim cem'el müzekkeri salime. Salim cem müzekker olursa ferefu takdiriyün. Refa takdiridir fakat sadece. Nahu? Nahu caeni müslimiye. Müslimiye. Faildir burada. Refali takdiren vavledir. Aslu müslimuye.
Müslimu neydi zaten? Orada nun var düştü. Müslimu ye diye izafe yapıldı y'ye. Ne oldu şimdi? Vav ye birleşince oradaki vav y'ye döner. E, ne olur? İki tane ye olur. İdam edilir. Müslimuye olur. Bu durumda ötre ne yapar? Y'yi bozar. Makabini kesre ister. Müslimiye olur. Burada şimdi İrab harfi olan vav kalmadı. Takdiren merfu diyoruz. Ama aslında ve cerrinde müslimiye, müslimiye, bir müslimiye nedir? Orada y'nin birisi İrab harfidir. Ve inkâne gayrahu, eğer cemüzekker salimden başka bir şeyse bu kelime, fel küllü bütün halleri takdirin takdiridir. Nahvu gulami, gulami o ya, ya nedir orada? İzafet nispet yasıdır. Makabini kesre ister. Refüde, nasb-ı cerride takdiridir. Ve ricali, gulami köleme uğradım. Mesela merhatu bir gulami, köleme uğradım diyorsun. Cani gulami diyorsun. Ve ricali, bunlar hep nedir? Refi, nasb-ı cerri takdiridir. Ve müslümati bu da. Ve salisi üçüncüsü, takdir üçüncüsü, ma o şeydir ki, o kelimedir ki, o isimdir ki fi ahirin sonunda var. İrabun, irab, böyle irab ki mahkiyun, hikaye edilen, aktarılan, bize nakledilen bir irab var orada. Evet. İmma ya cümleten, cümle olduğu halde aktarılır. Cümleden menkuleten, aktarılmış olduğu halde bir cümledir. Menkuleten nereye? İlel alemiyeti, alemiyeti. Cümleydi bu. Onu alem yaptılar, özel isim yaptılar. Nahu tebbata şerren. Şimdi diyorsun ki tebbata şerren cani bana geldi. Kim? Tebbata şerren. Şimdi bu adam bir adamın ismi de şeydir bu. Lakap oldu. Tebbata kuşandı neyi? Şerren şerri kuşandı. Yani kılıcını kuşandı. Ne zaman kılıcını kuşansa adam öldürüyordu. Şer işliyordu. Annesi bunu görünce kılıcını kuşanmış. Dedi ki tebbata şerren. Şerri kuşandı. Bu isim, bu adama şimdi oldu, isim oldu bu. Bu ama bir kıssayı bildiriyor işte. Dolayısıyla bu olduğu gibi aktarılmış oldu. Alem oldu, özel isim oldu. Tebbata şerren. Tebbata şerren bir kıssası var bize daha. Bunu da söyleyeyim bari. Efendi Hazretlerimiz, Mahmud Efendi Hazretleri hutbe okurken bir gün işte insanların gafletinden bahsetti falan. İşte yersin yemekleri, şunu bunu yersin, nimetleri kullanırsın. Sabah olduğu zaman hemen kalkıp doğru gazeteyi alıp koltuğun altına gidersin. Tebbata şerren dedi ya. Şerri kuşandı. O gazeteleri, o rezil gazeteleri alıp koltuğu altına gidip doğru yemeğini yiyor. Ne namazını, ne niyazını, ne şükür bir şey yok. Tebbata şerren işte. Doğru. Tebbata şerren ne güzel. İşte bu ne oldu? Cani tebbata şerren deyince fail takdiren merfu diyoruz. Hikaye irabı çünkü. Eğer müfreden ya müfret bir lafız olur. Fi kavlil hicaziyi. Hicazlıların kavlinde müfret lafız da hikaye edilebilir. Müfret bir lafız olduğu gibi hikaye edilebilir. Aslında irab olması lazım ama takdir olur. Men Zeyden. Men Zeyden. Zeyd kimdir? Men kimdir? Zeyd'in Zeyd. Bunu kime diyor? Limen kimse kâle dedi o kişi. Darabtu Zeyden. Zeyd'i dövdüm. Ben Zeyd'i dövdüm.
O da ona cevap diyor ki men Zeyden. O Zeyden kim? O Zeyden dediğin kişi kim? Deyince men Zeydün demesi lazımdı. Zeyden o da İrab-ı mahki yapıldı. Bu icazlarda böyleymiş. Ve nahu da'ni an temretan. Da'ni beni bırak an temretan. İki temreden, iki hurmadan. Temre hurma. Limen kim için diyor bunu? Kale dedi o kişi. Eleke senin için var mı temretan? İki tane hurman var mı? İki hurma var mı sende? Bana iki hurma verir misin? Temretan. Ref halinde değil mi? Eleke senin için var mı ne? Temretan. Refi eliflen için tesniye. E şimdi o da diyor ona ki dani beni bırak. Neden? An temretan. An harfi cer değil mi? Evet. Temretani, temreteyni niye yapmadı onu işte? Temretan lafzını ne yaptı? Aktardı. Onu hikaye yaptı. Ve keza küllü alemin aynı şekilde bütün alemler öyle alemler ki özel isimler ki mürekkebin mürekkeptir, terkip edilmiştir. Ama cüz'ü sani ikinci cüzü nedir? Mamulun mamuldür. Ne lima la irabe lehu. Lima şey için ki la irabe lehu. Kendisine irabe olmayan bir kısmın, evvelki kısmın nesidir? Mamuludur. Nahu inne zeyden. İnne zeyden. Bak inne yaptı. Zeyden nasb etti. İnnenin kendisi mamul değil. Ve hel zeydün. Hel istifam edadır. Zeydün müptedadır. Zeyd mi diye soruyor. Ne yaptı? Bir amil onu ref etti. Ve min zeydin. Min zeyd. Min harfi cerdir. Kendisi mamul değildir. Zeydin onun mamuldür gibi. Bunlardan hep böyle terkip yapılıp alem yapılırsa bunlarda da irab ne oluyor? Takdir oluyor. Bihilâfi nahv Abdullah. Abdullah lafzı öyle değil. Çünkü nedir o? Allah'ın kulu özel isim. Bu isim yapılmış yani bu Abdullah terkibi. Çünkü burada İrablar söyleyecek lafzı direcek. Nahu madrubun dövülmüş kim? Gulamuhu. Kölesi dövülmüş. Burada deminki gibi değildir. Burada irab takdir olmaz. Niye? Fin irabel cüz'il evveli. Fin irabel cüz'il evvel. Birinci kısmın irabı minimum bu iki ibareden nedir? Lafzın lafzıdır. Yani neye göre? Bihasebil avamili. Amillerin gereğince kendileri de mureptir. Abdullah Abdü'yü kim refetti? Amil manevi. Madrubunu da amil manevi refetti. Ama demin ki misalde öyle değildi. Me, inne harftir. İrab almaz. Hel harftir. İrab almaz. Min harfi ziyade irab almaz. Bu ikisi öyle değil. Ve sani ikincisi ise birincisi demek ki irab almış, mureb olmuş. Ve sani ikincisi de meşgulün bi irabil hikayeti. İkincisi de meşgul meşguldür neyle? Bi irabil hikayeti. Hikaye irabı meşguldür. Yani Abdullahi. Orada Abdullahi. Tamam, ikincisi hikayeyle meşguldür ama birincisi irab almıştır. Dolayısıyla bu terkip demin okuduğumuz gibi e, mahalli irab alan, irab mahki olan terkiplerden değildir. Evviyat da binaun mebni olmuştur. Mahkiyün hikaye edilecek şekilde, aktarılan şekilde mebni olur. Nahne gibi hamsete aşere mesela. Hamsete aşere nedir? Hamsetün ve aşeretündü. Vav orada içine alındı, gizlendi. Hamsete aşere mebni oldu. Ne oldu bu? Alemen. Alem özel bir isim yapılırsa bu da böyledir. Mebni olur. Alel eşhuri meşhur olan lügatta böyledir. Ve Rabbi Takdiri irab alanların dördüncüsü nedir? Ma o bir isimdir ki fi ahiri sonunda vardır. Ya'un ya. Öyle ya ki meksurun ma kableha. Sonu kesilenmiş bir ya var. Ma kableha ama evveli kesilenmiş. Meksurun sonunda ya var. Meksurun kesilenmiştir o ya. Ya değil ama ma kable, ma kable. Bu meksurun kelimesi sıfatun ceret ala gayri men hiyeleh diyoruz buna. Geride geçmişti. Demek ki müteallakın vasfıyla, haliyle sıfatlanmış olan sıfattır. Meksurun kesilenmiştir ama ne? Ma kableha. Ma kable kesilenmiştir. Ve in huzife eğer hasbedilse bile liltika sakinin, iki sakin cem olduğu için hasbedilse bile orada irab takdir olur. Bakarız. Fe inkâne ismen eğer isim ise ferefuhu ve cerruhu takdiriyün. Refi ceri takdiridir. Nasbı demek ki lafzidir. Nahu el kadi. Hani el kadiyu olmuyor. Niye? Çünkü ye üzere zammayı hasbettik. Daha e, ve kadın. Bu da nedir? Kadın, kadiyun idi. Veya kadiyin idi. Bu durumlarda ne oluyor? Y üzere zamme ağır hasbettik. Tenvini en yakın harekete verdik. Böylece irab takdir oluyor. El kadı'da da tenvin yok ama ötüre var. Ötüre ne oluyor? Y üzere ağır gelip zamme ağır gelince hasbediyoruz. Böylece irab takdiri oluyor. Refinde ve cerrinde takdir oluyor. Nasbında ise el kadiye. Diğerinde de kadiyen oluyor. Evet. El lamsında kadiyen olur. Ve inkâne fiilen eğer bu sonunda ye olan kelime evet fiilse ferefuhu fakat sadece refi takdirin takdiridir. Tabi ve in lem yelhak eğer bitmemişse bir ahiri sonuna zamirun zamir bitmemişse evet nahu yermi yani müfretlerindeyse yermi yermiyu meseydi yermi oldu. Ve ermi ve nermi sadece bu demek ki ref halinde takdir edilir. Nasbında len yermiye, cezminde lem yermi düşer. El hamisu beşincisi takdirin beşincisi fiilun fiildir ki ahiri sonunda var vavun vav. Öyle vav ki mazmumun makableha. Mazmum zambelenmiş de makable makable zambelenmiş bir vav var. Evet. Ferafubun refi fakat sadece eyzan deminki misalde olduğu gibi kısımda olduğu gibi takdirin takdiridir. Tabi ne durumda? İnlem yelhak bitişmemişse bir ahir sonunda zamirin zamir. Yani tesniye ve cemi değilse müfretse. Nahu yazu. Aslında yazu vu idi. Vav üzerine zammı ağır geldiği için hasbettik. Yazu oldu. Nasbında yazu ve len yazu ve olur. Cezminde lem yazu olur. Vav düşer. Ve tagzu ve agzu ve nagzu evet. Ve sadisu takdiri irabın altıncısına geldik. Evet.
Altıncısı ve sadisu takdiri irabın altıncısı nedir? İsmun, bir isim ki irabı, bunun irabı neyledir? Bil hurufi harflerledir. İrabında harfler var. Hem de mülakın kavuşucudur. Neyli sakinin bir sakine. Öyle sakin ba'dehu kendisinden sonra olan bir sakine. Evet da kelimetin bir kelimeye kavuşuyor ki evvel onun evveline vardır ne? Hemzetu vaslın. Hemze vasıl var. O da sakin, o sakin. Fe inkâne eğer olursa bu isim, kelime isim min minel esmâ-i sittetil mezkûreti. Bahsettiğimiz esma-i sitte altı isimden ise fe irabu irabı yani vardı ya ebuhu, ehu, hamu, henu, fu, zumalin altı isim var. Esma-i sitte muteli diyoruz. Bunlardan ise fe irabu bunun irabı fil ehvali selasi üç halde nedir? Takdirin takdiridir. Nahu caani Ebul Kasım. Ebul Kasım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem künyesidir sallallahu aleyhi ve sellem. Ebul Kasım. Ebuhu değil. Bak Ebul Kasım vav yazıldığı halde okunmuyor. Ebul Kasım. Çünkü niye? Elif lamlı kelime bitmiş. Ve reytü Ebel Kasım. Bu tabi Ebul Kasım takdiren vav ile ve reytü Ebel Kasım takdiren elif ile ve meretu bi Ebil Kasım takdiren ye ile İrab almış. Ve inkâne cem'ul müzekkeri salime. Ve inkâne eğer olsa cem, cem ve inkâne olursa şayet o isim cem'al müzekkeri salime. Cem müzekkeri salim ise o irab harfle alan kelime. Bakarız. Fe inkâne ma kabl fe inkâne olursa ma kable harfil irabi. Ma kable ma harf ki kable harfil irab. İrab harfinden önce olan harf. O vav'dan önce, o y'den önce olan harf ise meftuhan fethalanmış ise o zaman irab ne olacak bakalım? Takdir olacak. Nerede? Evet. Ref halinde. Nahu mustafevne ve mustafeyne. Böyle olursa vav'dan ve y'den önce f fethalı değil mi? Fe feyetuharraku feyeterraku feyuteharraku yaptı. Yuteharraku hareketlenir. El vav vav bir zammeti zammeyle. Evet. Vel yavya bil kesi kesiyle. Fekün o zaman olur. Lafziyen lafzi olur. Fil efali selasi üç halde. Eğer bu şimdi izafe edilirse elif lam kelimeye o zaman üç halde irab alacak. Niçin? Çünkü orada vavlar ve ya'lar okunuyor. Nahu caeni mustafevul kavmi. Mustafevul kavmi. Vav okuyoruz bak. Kavmin seçilmişleri bana geldi. Ve reytü mustafeyil kavmi. Kavmin seçilmişlerini gördüm. Ve merertü bi mustafeyil kavmi. Kavmin seçilmişlerine uğradım. Ve enlem yekün meftuhan. Eğer o irab harfinden önceki kısım harf fetha değilse ne olur? Yusefani. O zaman her ikisi hasbedilir. O vaviye. Feyekûnu irab olur takdirin takdiri olur. Fil efali selasi üç halde de takdiri olur o zaman. Nahu cani daribul kavmi. Daribu okumuyoruz. Daribul kavmi. Aynı demin ki Esma Sitte Mutelli gibi. Daribul kavmi. Ve reytu daribil kavmi.
Evet. Ve merertü bidari bil kavmi. Böylece geçişte o y'leri okumuyoruz. İrab üç halde de takdiri oluyor. Ve inkâne tesniyeten, eğer o İraplar harf alan kelime, İrab, harfle İrab alan kelime tesniye ise ferefu takdiriyün, refal takdiridir. Ve fi nasbi ve cerri, nasbi cerrinde ne olur? Taharre, taharrekü, taharrekül ya'u. Taharrekül ya, ya harekelenir. Bil kesri kesreyle. Fekün olur, lafzin İrab lafzı olur. Nahu cani gulama diye uzatmıyoruz. Gulamebnike. Senin iki kölen bana geldi. Gulamani'den nun düştü. E, ne yapıyoruz? Elif'i de okumuyoruz. Gulamebnike. Vereytü gulamebnike. Evet. E, evet. Fi nasbi ve cerrihi. Evet. Refinde sadece takdir olacak. Cani gulamebnike. Refinde takdiridir. Takdir elifle ref merf olmuş. Ve vereytü bi gulameyibnike. O y'yi hareket edik. Ve mereytü bi gulameyibnike. Senin iki oğlun iki kölesini uğradım. Senin oğlun iki kölesi bana geldi. Nasb ve cerrinde o y okunuyor, hareketleniyor. Evet. Ve sabi yedincisi el mevkufu durulmuş aleyh üzerine. Takdir olan yedincisi neydi? El mevkufu durulmuş aleyh üzerinde neyle? Bil iskanı sükunla. Kelimenin sonunda sükunla durduğun zaman oraya irab koymuyorsun. Neden olan min mahşedin kâne oldu irabı irabı bil hareket harekeli. Harekeli irab olan bir kelimenin sonunda duruyorsun sükunla. Orada irabı göstermiyorsun. Fe inkâne gayra münevvenin. Fe inkâne olsa o kelime gayra münevvenin teminlenmiş değilse, teminlenmişin gayrısı. Neyle temin? Bir tenvini temekkün. Tenvini temekkün var. İsim olduğunda yerleştiğini ifade eden temin var. O teminden ile değil de başka bir şeyle hareketlenmiş veya başka bir temin var ama tenvin temekkün değil. Bunun gayrısı ise evet de kâne fi ahiri sonunda olsa ta ut tenis tenis tası olsa bu durumda fel ahvali selâsi üç halde bu kelime takdiriyün takdiridir. Nahu Ahmed. Temin yok onda. Çünkü gayrimusarrif. Cani Ahmet, Rehut Ahmet, Merhut bi Ahmet. Böyle durduğun zaman böyle diyebilirsin. Daribet. Daribet de deriz değil mi? Daribet. Evet. Daribat. Şimdi müennes. Durduğumuz zaman sakin oluyor. Orada irab koymuyoruz. Ve inkâne münevvenen bigariha. Evet. Evet. Ve inkâne eğer olursa münevvenen teminlenmiş bigariha. Evet. Bu sayılanların bu teminin gayrisiyle. Evet. Ya da bigariha. Hasız. Sonunda T var ya. T olmadan durduğumuz zaman Hem tenvinlenmiş hem de sonunda bu sayılan H mesela yuvarlak T yok. Feref'uhu ve cerruhu takdiriyun. Refi cerri takdiridir diyor. Düne nasbı nasbında değil. Nahvu Zeyd. Zeyd nerimse tenvinlidir ama sonunda bu H yok. Yuvarlak T yok. Zeyd refinde Zeyd, nasbında Zeyda olur. Zeyden Zeyda olur. Cerrinde Zeyd'inde Zeyd olur yine. Durduğumuz zaman, durduğumuz zaman öyle olur. Ama nasb halinde Zeyda diye dururuz. O ne olur? Lafzi olur. Takdir yapta bu şekilde yedi tane de biraz karışık gibidir ama az biraz dikkat edildiği zaman inşallah anlaşılır. Böylece mahalli iraba geldik.